Hem eğitimli ve kendini yetiştirmiş yirmi birinci yüzyılın e, becerileriyle kendini donatmış insanları istihdamın içinde tutup mutlu etmek, hem de eğitimde fırsat eşitliğinden faydalanamamış daha dezavantajlı insanlara istihdam sağlamak.
Oh, oh, oh baby, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Bunu mümkün kılan bir ekonomik model var mı?
Ya ekonomik model var. Bütün ekonomik modeller aslında amacı bu. Yani size şu kadar basitini söyleyeyim.
Brawl Stars oynuyoruz.
Bugün hükümet bir ay çenesini kapatıp hiçbir kararname ve genelge çıkartmasa Türkiye ekonomisi toparlanır.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız
Devletin amacı serbest piyasa ekonomisinin yanlışlarını düzeltmek, yapamadıklarını yapmak ve onlara destek olmaktır.
bizim, benim videomdan haberdar olursunuz. Ee, hemen ba bakabilirsiniz. Bir de abone olursanız çok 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 mutlu oluruz.
Bizde tam tersi
Bu videoya yüz like gelsin.
alınan bütün kararlar insanların ve kurumların kazanma ve çalışma iştahlarını körletiyor.
Ben öyle gelir diye düşünüyorum.
Bu sistem değişmedikçe de hiçbir şekilde Türkiye
Şimdi videoya geçiyoruz. Arkadaşlar geldik.
Bir eğitim modeli modeliyle kalkınma arasında bir anlamda bir ilişki var.
Bu benim Poco'm Poco. Arkadaşlar tahmin edin bende kaç karakter var?
Proemre karabaş ama sizin de verdiğiniz bir röportajda kalkınmayla büyüme arasındaki farkı
Hmm, kaç karakter var? Kaç karakter var? Evet.
Tabii yani sırf bir soru olsa Suudi Arabistan
Bildiniz mi? Bende tam yedi karakter var.
çok doğru.
Shelly, Nita, Colt, Bull, Jessie, Barley ve Poco.
Kadına karşı ayrımcılık eşittir.
Poco, Poco, Poco.
Olması. Mesela bir
Arkadaşlar ben Tick'i çok istiyorum.
ifade özgürlüğü sorunu olarak ekonomiden tamamen ayrı ele alır.
Canı sağlığı filan güzel değil ama hasarı çok
Ben bir işin insanı olarak basından
vuruyor. Arkadaşlar internetim çekmiyor tabii. Tabii çekmiyor.
doğru düşünceler, öneriler bulamıyorsam
Alo, alo, Adudi tombuli. Hepiniz de bir işe yaramadınız ya. Mama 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 mama. Oh baby baby worry. Şunu öldür. Ben şuraya şunu atayım. Sonra bir de şuraya at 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 at. Onu şuraya, buraya bir daha vur. Tamam, artık yeterli yani. Hadi yürü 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 yürü. Hadi bye bye. Buraya geldi, atıyorum. Bu da bir patlıyor. Sonra yine atıyorum. Gidiyor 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 gidiyor. Patlıyor patlıyor. Pala pala pala. Uyu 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 uyu. Evet be. Hmm. Ana Oh. Oha. Oh. Oh. Git ortayı dağıt. Dağıt bakayım. Ama şurayı dağıt. Dağıt. Ben şuradan şuraya atayım. Ama sen şurayı dağıt. Sonra sen şurayı dağıt. Sonra sen sonra ben bunları alayım. Bye bye. Bye. Bir daha bye bye. Me. İki canla kayıp. Oh. Oh. Arkadaşlar benim kulübüm işte. Benim kulübümdeydi. Kahvaltı. Oha.
Operasyonunda kurtarılan İtalyan
Arkadaşlar ben bir kulüp gördüm. Bunlar acayip herhalde de. Yani Yiğit, bunda Leon var. Yani şunda yani. Bunda Leon var. Leon. Arkadaşlar şimdi Poco'yla mı oynayayım? Poco'yla oynamayacağım ama
on dokuz gen değişikliğini
şey oynayayım. Şuradan ben Oh, Papinsioni.
yirmi beş yaşındaki olarak kaçırıldı. yirmi Kasım iki bin on sekizde Çatıyında
Evet, en güzel. Ee, ben her gün bununla oynuyorum mu? Ben değiştiriyorum yani. Duruma göre hangisi daha güçlü diye bakıyorum. Duruma göre değiştiriyorum.
kurtarıldıktan bir gün sonra özel bir uçakla ülkesine döndü.
Arkadaşlar.
Başbakan Erdoğan Bakanı
Anam seni gördüm lan. Aa, elim.
sonunda İtalyan bakanı, yolcunun kurtarılmasında önemli rol oynayan Türk kuyruklu büyükelçiye yirmi bir yıl ve bir ay gönderdi.
Ha.
Neredeyse on yirmi Suriye kendilerinde üçüncü bir derinleşeceği bölümü.
İran Bakanı İran operasyonu
Yeah. Gol attılar. Uuu. Onu ben almam.
İran denen
At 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 at. Ben buradayım, ben buradayım, ben buradayım. Yürüyün, yürüyün.
deniz kuvvetleri
Gerizekalı, yürü yürü at. Yeah. Oh my God baby baby crazy. Berke Agırlı.
İran'ın çağrı ettiği tek
Arkadaşlar aslında benim adım Süleyman Coşkun. Ben kendi adımı Berke Agırlı koydum çünkü e, eskiden izliyordum onu. En çok onu sevdiğim için gizemli gizemli onu ismimi koydum.
gemiye Tahran'da bu sebepten
Arkadaşlar ilk videom olduğu için videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çok mutlu oluruz ve bildirimleri açarsanız benim kanalımdan haberdar olabilirsiniz. Ve bye bye.
İran, Orta Doğu'da Tahran'dan İngiliz'e Tahran,
Yani görüşürüz. Sağlığınızı da koruyun.
Türkiye'de
Yani şey, koronavirüs var. Çok çıkanları Jesse ile popuna popuna vuracağım yani.
Bu devrimi
Bye bye.